Herkese yepyeni bir B S C e, Sims dört evinden merhaba. Sims dört B S C evinden merhabalar. Ee, geçtiğimiz bölümlerde biliyorsunuz ilk iş günlerimizi atlattık. Bugün tekrar Talha ile beraber dükkanımıza gideceğiz. Ama önce e, Talha'nın enerjisi güzel durumda. Onun bir e, karnını doyuralım çünkü orada birincisi tuvalet olduğunu hatırl... Yaptık gerçi tuvalet oraya ya. Yaptık yaptık tam neyse. Ee, burada bir tuvaletini halletsin. Ondan sonra da bir yemek yiyelim. Hatta Beril hazır buradayken şurayı bir temizlesin aynı zamanda. Tahattin neredesin? Perdenin özeline girmek istememiştim. Alkan'a bakalım. Alkan da aç. O zaten aşağı iniyor. Aynı herkes aç şu anda, öyle diyeyim. Ee, sen de have breakfast, eggs and toast. Toast. Bu sevgili kızımız da aynı şekilde oatmeal yesin. Yine aynı şekilde bu zavallı yavrum da mikrodalga yemeği yesin. Ne yapayım ya? Ananız yapmayacak, ben mi yapacağım? Hayret bir şey. Aa, bu evdeki her şeyi ben mi yapacağım? Tuna'nın işi var. Bu arada ben ee, Beril'in işine bakacağım bir. Bugün yokmuş zaten. Tamam güzel. O zaman yarın yapacağız Beril'in işini de. Hadi bakalım, herkes yemek. Herkes yemeğe. Daha sonra da e, işe gideceğiz. Take vacation day falan filan var ya. Yok artık. <laughs> Yok artık. Ay ne diyorum ben? Ay durun. Yanlış bir şeylere bastım. Wait. Heh.
Shingul Watanabe Web Club.
Travel diyeceğiz. Ve gideceğiz. Lütfen muhabbet etmeden Talha. Hadi bakalım. Niye utandın? Awkward moment. Talha garip bir şey demiş Serap'a. Ne dedin? Ağzından yine ne kaçırdın? Dur. Ee, ikisi aynı anda geldi. Neyse zaten ona gitmeyecektik. Şimdi World'a basıyoruz. Magnolia. Gidiyoruz. Bizimki buradaydı değil mi? Donsuz. Evet. Gidiyoruz. Sims'in telefonu kullanarak e, kendinize dükkan alabilirsiniz diyor ki biz bunu zaten e, biliyorduk. O yüzden bizim için problem yok. <sighs> Tamam. Herkes işe gitti. Biz de dükkanımıza geldik. Bak sabah kaçta geldim? sekizde geldim. Daha ben ne yapayım ya? Open for business diyoruz ve o sırada e, Talha'ya şu bir şeyler yaptıralım mesela. E, cereal marshmallow squares. Daha sonra oatmeal cookies. Bunların hepsi yapılmalı Talha'cığım. Hepsi. Burada kıyafetimiz kalmamış yahu. Restock yapsaydık. O çünkü bayağı sat, en satılan oydu yani. Öyle diyeyim. Önce şunları yapalım. Bir, burada da bir şeyimiz yok zaten. Galiba üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yer falan var orada emin olmamakla beraber. İnsanlar da gelmeye başladı.
Yeah, Navi. Please. Onu buraya koyalım. Ondan sonra set for sale. Bu. Ah, yine şeyi unuttum değil mi ben? Aynen yüzde elli yapacağım şunu kaç kez ya. Of. Valla ben kusacağım artık bunu söyleye söyle söylemedim bir türlü.
Oh, Prata.
Söylüyorum söylüyorum her defasında her defasında unutuyorum lan. Böyle de bir insan haline geldim.
Yaza.
Social'ımız düşükmüş ama bugün herhalde düzelir diye düşünüyorum dükkanda durmaktan.
Farfasay Horan.
Burada temizleyelim.
Kiboy Shnabara.
Zana Hoy Tombra Abazir.
Kumiao.
Valla yemin ediyorum insanlar buraya muhabbete geliyor ya.
Yes. Sigloon Habiro.
Shilo Panive Baima.
Müziği açtım, millet gitti. Demek demek büyü böyleymiş. Büyü buradan bozuluyormuş.
Hana.
Vobi Nurks.
Skeebs.
Talha'nın şu ciddiyeti.
Kilney.
Orb. Nurchel.
Yamulo. Nalvik.
Lumbuk Murray.
<laughs>
Camus.
Aa, aa.
Runa. Kush.
Bu arada gerçek hayattaki Talha kilo verince şimdi buradaki Talha daha toplu kaldı. Onu da e, kilo verdirmem gerekiyor. Bu arada koltuktan garip garip sesler geliyor. Duya, duyabiliyorsanız. E, problem yok burada.
Babos. Spilurf.
Betty gelmedi henüz. Ne, ne kadar sevimli. Dükkanın kapısını çalıyor. Ha, bu temizlik şeyi. Hmm. Tamam, güzel.
A plea.
Bir dakika dur, onu koyma sakın. Onu koyma. Onu koyma, dur. Dur Trisha.
Mibachara. Fredoy.
Set for sale ama
Malade.
niye ben onu kıpırdatamadım?
Benorb Nurks. Inja.
Onu da yaptık değil mi? Tamam. Hı. Şunları alayım, şuraya koyayım.
Sabricia. Huh? Plurna.
Ardından tekrar bake yapalım. Ee, ne satıyor burada ya? Ekmek satar herhalde diye düşünüyorum. Ekmek sonuçta. Bu nasıl bir kıyafet? Bunu kim alacak ya?
Quinova.
Ah, Sabao.
Aha, Barış geldi. Belki Barış'ı ikna edebiliriz.
Arvini. Shabini.
Nasıl bir saç? Nasıl güzel bir saç. Kim bu? Beril B S C. Aa! <laughs> Direkt lila saça şey yapıldım ve bu e, sizin aranızda muhtemelen beni yapan kişilerden e, biri. Nin Simi buraya geldi. Kendi simlerinizi burada görme ihtimaliniz çok yüksek.
Bonzi. Cheshere.
Biri şu müziği durdursun ya. Öf, beynimi dağıttı. Beğenmedin mi? Aa, alacak Barış, alacaksın. Sen de o tipi görüyorum ben.
Khalifa.
Barış.
Napa.
Beğenmedi.
Yanabi.
Heh, şimdi şu ekmeği de alalım. Set for sale. Hiçbir şey satamadığımı biliyor musunuz şu anda?
Nova.
Koskoca bir hiç... Ay, biraz şöyle duracağım beynimi çünkü mahvettiler yani, öyle diyeyim.
Smintina?
Bıdı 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 bıdı. Bir de üstüne ben konuşuyorum, tam oluyor. Uy. Serve lunch yapsam bunu satabilir miyim acaba?
Boy.
Satamıyorum herhalde. Ay, bilemiyorum. Bunun içinde bir şey var mı? Aa, bunlar bunun içindeymiş ya.
Benor Sneed.
Şunu şuraya koyalım.
Fruit.
Set for sale.
Sambo Yelbs?
Ondan sonra bunu da buraya koyalım yine set for sale. Bayağı da durmuşlar yani içinde şaka maka. Yine set for sale. Güzel güzel. Şuraya şunu koyayım mı? Ehe. Bunu da satabiliyor muyum ya?
Oh, yip yip.
Havuç mavuç satacağım. O derece gaza geldim şu anda.
Smintina?
Patates satıyorum. Set for sale. Bir patates daha.
Shunigwa.
Bir patates daha. Çünkü maksat yerimiz boş gözükmesin.
Oh, Renew.
<gasps> Abi tek tek patates satıyorum. Yok artık ya.
Walla Bepso.
Şuraya falan. Aa, bir patates satın aldı galiba. Yo, yerim varmış da.
Ah.
Hı. Talacığım şurayı bir temizle kuzum. Kimse ondan bir şey almak istemez. Yani ben olsam şöyle bir şey görsem orayı hayatta almam yani.
Ah.
Seneke.
Dag dag.
Yemin ediyorum muhabbete geliyor bunlar ya. Üf. Create outfit diyelim. Create random outfit. Ee, sleepwear.
Sensi.
Biraz da ona yoğunlaşalım.
Oh.
Aha! İki kişi şey satın alacak. Dur. Nereye gittin çocuğum? Go to work diyor ya. Döveceğim. Tamam artık senin işin bu. Sen bu işi bırak. Dur bakayım. Onu yapalım yoksa buradan buradan bile gidiyor deli. Öf. Quit job. Artık senin dükkanın var. Bunlarla uğraşacak vaktin yok.
Sul sul. Fla.
Hayır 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 hayır, hayır, öyle bir şey yapma tabii ki.
Yazim.
Ondan sonra da bunu alacağız. Bu kız gidecek yalnız ben sen onu yapana kadar. Vallahi gidecek. Talha gidiyor. Ya abi burada takılıyorlar. Yemin ederim takılıyorlar ya.
Dom Sabuna.
Patronu arıyor Talha'nın. Bırakıyorum lan işi de. Bırakıyorum. Bak bunu sattım mesela. Bunu satamıyorum ama. Quit. Ah, Betty geldi. Durun. Betty'nin sorularını cevaplayacağım. Herkes dursun.
Sul sul.
Ah. Mm, Flurbin Garp. Ah. A beanie shroud.
Betty şu anda hiçbir şey yapmıyor. Dur tam Betty ile o kadar şey yapacağını şu çocuğa şey satış yap. Bence burası lanetli. Bu alanda bak bu da eğer olmazsa bu alanı lanetleyeceğim ben.
Galarga Finosa. Tana.
Malade. Zizi Katuni.
Benim birine ihtiyacım var ya.
Shushka.
Manage employees yapıp bir de birini almamız gerekiyor buraya.
Malade.
Şurayı da temiz. Allah! Sabah açınca da çok kişi geliyormuş. Galiyormuş. Perk puanlarıyla hiçbir şey alamıyoruz değil mi şu anda? Bu neymiş? My first simoleon. İlk e, kazandığı simoleon. Snazzy shirt. Bu register tomorrow neymiş bu? Unlocks the perfect for using C S dört. Today. Tamam, bunu da alalım.
Niara. Sul
Nereye gitti bunlar?
Bajinka?
Ah, so so.
Aa.
Malade.
Nereye gittiler? Buraya gelmiyorlar mı? Bunu alınca nereye gidiyor bu? Anla ha, unlock ediyormuş. Tamam. Build modda retail items'daymış. Oy. Bir an dedim ki ne oluyor dedim ya. Hmm, bu değil. Nerede my first million? Arasam ya. Niye bu kadar kasıyorum? My <laughs> ya my first My first heh. Niye bu kadar şey çıktı? Abi. Tek bir şey arıyorum ya. Bu kadar zor olmamalı yani. Nerede? Nerede? Hah. Hayret bir şey. İlla arayıp bulacağım onu ya. Burasının bir Türk işletmesi olduğunu bence herkes görmeli. Tamam mı? Bir de ne açtık biz? Register açtık değil mi? Şu. Aynen. Şunu satalım gitsin. Register. Heh. Şunu koyuyorum. Böyle değil böyle. İyi böyle koy o zaman. Şöyle yapayım lan. Belki daha modern bir havaya bürünebilir.
Rongi? D Z Bobna. Oh, Zagu Warba.
Abi yok ya. Burası direkt lanetli yani.
Ribat. Wesabu Iwata Zomat?
Ya da e, şey resetlendi.
Yali?
Şu e, dizilim oluyor ya burada. Onlar bir şekilde yeniden düzenlen, düzenlendi kendi kendine.
Oh.
Midlet Sabricia.
Sleepy.
on iki simoleon'a patates aldı adam ya.
Dag dag.
Robo.
Abi kazıklayanı kazıklayacaksın işte. Yani yapacak bir şey yok hakikaten.
Gusha. Tribnathenib.
Yani ben burada hiçbir şey almazdım, onu söyleyeyim mi? Bak yine alamadık. Ha, alamadık işte.
Uh?
Alamıyoruz. Current employees. Kimi alsak acaba? Jessica'ya bak nasıl yaşlanmış. Aba. Bu ne? Nasıl gerek yok. Ee, on dokuz. Hepsi on dokuz zaten. Şu üst kısmın. Bethany buraya gelip duruyor. Ee, Zoe'yi alalım. Evet. Zoe'nin çünkü daha fazla Şimdi bir de promote da yapabiliyoruz. Ana, daha Zoe'yi tanımıyorum bile yahu.
Gushon.
Soybim.
Abi bir saniyenizi alacağım.
Dagda.
Ya burada bir şey var. Burada ne var? Benim hiçbir fikrim yok ama burada bir şey var yani. Şurayı böyle bir açacağım. Artık onunla mı ilgili nedir ben bilmiyorum ama umarım bununla ilgiliydi ve şu anda şu problem bitmiştir. Ya tamam, bütün olayı bozdum ama biraz şöyle yapayım. Yani burayla ilgiliyse eğer bu büyük problem benim için. Çünkü deminden beri başlayacağım yani. Şunu da şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şöyle koyayım bunu. Aralarını açacağım yani aslında amacım o. Çünkü eğer böyle, böyle problem yaşıyorsak belki ondan mı yaşıyoruz, neden yaşıyoruz anlayamadım. Burada bu bitmiş. Onu ben niye tekrar yenilemedim? Çünkü dikkatim dağıldı. Değerleri. Önden öte, senden ötürü mü, benden ötürü mü, ondan ötürü. Diyor ve işimize devam ediyoruz. Tekrar restock yapalım şunu.
Oh, Neeb. Uh.
Talha'cığım şunu temizlesene benim yavrum. Yavrum.
Oh.
Temizle. İnsanlar al-, alacaksa da almayacaklar ya. Ya ben almam.
Desiree.
Beş kere dedim. Bir daha diyorum.
Papa Blue.
Ben almam. Öyle diyeyim yani.
Ah. Arvin.
Fış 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 fış. Zoe nerede? Yarın gelecek herhalde diye düşünüyorum.
Zarb Samzo.
Oo, burada insanlar alacakmış hep. Dur dur dur.
Oh, shusha.
Ring up, ring up. Bir de şunu yap.
Zoya. Rimka.
Ondan sonra bu da ah kaçırdık var ya müşterileri. Nasıl kaçırdık hem de belli değil.
Joybo.
Kimse güzel patateslerimi almamış. Beni hayal kırıklığına uğrattınız. Tam bir hayal kırıklığı şu anda.
Upa. Taru.
Neyse biraz hızlandırayım, olmadı yarın gelip yapacağız bunu. What choice? What value? Ama oha. Aldı mı? on iki vallahi abi en çok satan şeyin patates olması konusunda ne düşünüyoruz?
Upa.
Sadece şunu da yap.
I Peploshi.
Bakalım alabilecek mi?
Seba.
Evet doğru. Doğru. Aynen bunu istiyorum. Oo. Ulan Jessica niye büyüdü ya? Crystal'mış bu arada.
Lipatino.
Gidip tanışalım bari.
Charuk. Ulak. Oh, Walby for
Hı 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 hı. Hadi bakalım alabilecek miyiz? Yok abi. Ha aldı ay. Galiba o lanetten kurtulduk arkadaşlar. Sanırım kurtulduk. Şu adama da bak artık. Adam gidecek Tal. Ha. Bak ya. Tal adam gidecek. Ya ben olsam gitmiştim. <laughs> Sürekli. Ben olsam şöyle yapmıştım. Ben olsam böyle yapmıştım. Yani böyle bu işler böyle.
Blah, blah, blah.
Yok, tuvaleti satmaya niyetim yok henüz.
Geneva Mitzel.
Bakalım.
Wadiza. Deroy.
Urbana Kabul.
Spino?
So Shima Sabah.
Yeah.
Ay ne yaptım ya? Ay ay. Her şeye bastım. Öyle diyeyim. Her şeyi elledim.
Kaba Dizi Inja.
Burası biraz açıldı ya. Buraya aslında şey koyabiliriz ya. Bir e, halı malı. Ne bileyim ben. Buraya gel atmış zaten adamlar. Allah ben ne salak bir insan oldum. Buraya atıyormuş arkadaşlar bu arada. Boşu boşuna şey yapmayın. Paranızı harcamayın benim gibi, kek gibi. Ben böyle aceleci tavrımdan dolayı bunu koymuştu şeyin sahibi ama ben bunu eh. Böyle daha küçük bir halı istiyorum işin açıkçası. Şöyle şuradan. Ee, bu neymiş? Ee, ee. Ay bu ne ya? Şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle. Çıp. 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 Sonra böyle. Ay bir, bir şey değil mi? Bak kare. Yok, karesi düzgün. Şurada dedim hani kare olarak fazla mı kaldı falan ama yok. Şunu da koyacağım. Hatta şu ikisi. Niye böyle şeyler yapıyorum? Ben direkt rengini değiştirsem ya. Şöyle. İki tane bundan koydum. Bir de gerçi niye pembe... Bak yine aynısını yaptım. Neyse siz beni anladınız. Derdimi anladınız. Heh. Tamam. Bakalım.
Fuba Torka? Tribs.
Bundan sonra da e, kapatalım günlük zımbırığımızı. Diyecektim ki bu adama satamadım değil mi ben onu? Genius! Hadi gidin. Gidin artık. Gidin dedim. Yeter be. Beynimi hissetmiyorum ya. Şimdi bunları tekrar ben buzdolabına koyayım. Ki hani o kadar yaptık, uğraştık. Boşuna gitmesinler. Bunları satmışız bu arada. Restock item yapacağız. Restock. Ne diyor? Restock. Patatese bir şey olmaz ama yine de. Ondan sonra da artık eve gidelim. Ayşenur'un da doğum günü gelmiş. Yuh. Kız yeni doğmadı mı yahu? Şunu da... Ay yani şey gibi abi. İş bitiyor ama bitmiyor. Öyle bir şey. İş bitiyor ama bitmiyor. Bir türlü iş yerinden çıkamadım. Saat dokuzda kapattım. Ama işten çıkabilmiş değilim. Allah'ım gitmiş manken nasıl? Ben bu çocuğu döverim. Vallahi döverim. Eve git Talhacığım, eve git artık. Kapadık, bitti. Hadi kuzum. Eve git. Bu dükkan benim başımı ağrıtıyor. Resmen başımı ağrıtıyor ya. Bir de yirmi yılda gidiyor ya Rabbim. Bak kendinizi hasta mı hissediyorsunuz? Çay ya da portakal suyu için. İçerek daha hızlı iyileşin. Bunu ben de yapabilirim ama midem bulandırdı sadece.
Ay. Başkasının dükkanına gitmedim bu arada hiç. Ona da, onu da bir e, yapmak lazım bence. Güzel. Milestone completed. Güzel. Talha bir şeyler becerdiği için e, Rönesans simliğine simlik kattı ve bir e, hayat amacında bitirmiş oldu. Bunlara daha sonra devam edeceğiz. Bu arada Talha'nın durumunu acilen, acilen. Çünkü biz başkalarına yapıyoruz ya sürekli. O yüzden e, Talha böyle hiç kendine bakamıyor diyeyim. Şunu da şöyle koyayım, belki iyi sahibi çıkar. Bir yesin, bir eğlensin. Ne oluyor? Eureka! Alkan bir şeyler buldu ama Alkan işte mi? Yo, nerede keşfetti? Aa. Alkan kendi kendine mi yaptı? Talha nasıl sinirli, nasıl atarlı. Müh! Şeyi atıyor böyle. Başlarım böyle işe. Mühim değil Talha'cığım, mühim değil. Yarın öbür gün tekrar dükkana gittiğimizde daha güzel şeyler yapacağız çocuğum. Nasıl sinirli? Nasıl atarlı? Vay nasıl arkadaş. Talha bir yemek yiyemedin. İki saattir seni bekliyoruz ya. Bir sessizlik falan oldu. Talha'cığım bırak onları başkası yapsın çocuğum. Git bir eğlencene bak sen. Gel bak buraya, gel buraya. Play game, black block. Black block. Brick block. Gel buraya. Talha. Talha. Abi o kadar sinirli ki beni bile dinlemiyor adam. Come the fuck on. Heh. Bir de kokuştun Allah'ım yarabbim. Bu Talha var ya. Bu Talha var ya. Bu Talha. Problem. Şimdi e, banyoya da girsin bir. Mümkünse. Belki siniri geçer çocuğun yahu.
Shuna.
Çocuğun siniri geçecek diyor mu diyoruz. Evet. Bu kadar e, ayrıntıya girmemize gerek yoktu Talha'cığım. Ama sen banyoya gir yine de. Yoksa kokuşacaksın. Buradaki, buradakine giremiyor muyduk biz? Giremiyorduk galiba. Yani şey problemi mi yaşıyordu orada? Aynen. Şunu ben şöyle alsam olmaz mı ya? Şöyle falan. Al bunu. Tek gir şimdi. Şimdi dene. Ay. Ay ne oluyor? Resetlendi her şey. Ha resetle. Ay çocuk uyuyakaldı Allah'ım. Dükkan seni yoruyor Talha.
Ben seni sana başka bir iş mi versem ha çocuğum? Kalk kalk kuzum kalk. Yok abi, o banyoya girmeme konusunda ısrarlıyız. Sen uyu. Tamam sen uyu. Ben bunu bir çözüm bulacağım ama bu tarafa doğru zaten bu. Ters miydi acaba demin? Allah hatırlamıyorum ya. Neyse artık. Evet. Böylece bir B S C e, evindeki günümüzün daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde Beril'e bakacağız. Hastaneye gideceğiz. Bakalım neler olacak. O yüzden bir sonraki B S C evinde Get to Work eklenti paketiyle görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.